Bu yurt için kanını döken tüm insanlar adına bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'na, sonra küçük bir konuşma ardından Rüzgar Bey'e devir teslim yapacağız. Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Sonra İstiklal Marşı okuyacağız. Parlamenter rejime geçtiğimiz yüz dört sene öncesinden bugüne kadar Türkiye'de seçimler oldu. Bugünü kutlu kılan, yirmi üç Nisan'ı bayram olmasına sebep olan yegane şey monarşiden parlamenter sisteme geçmek ve parlamentonun açılmasıdır. Büyük Millet Meclisi ve bugün bulunduğumuz meclislerde seçimle gelen insanların halkın iradesini koyarak kendini yönetmeyi özümsemesinden kaynaklanmaktadır. Bugün de burada Büyük Millet Meclisi'nin küçük bir benzer olan Turhal Belediyesi Meclis Salonu'ndayız. Bugün de yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Kardeşlerimiz bugün burada. Biz bugün burada emanetçi olduğumuz koltuklarda yarın çocuklarımız oturacaklar. Onlar bu ülkeye hizmet edecekler, bu şehre hizmet edecekler. Pırıl pırıllar hepsi. İstiklal Marşı okunurken gözlerine baktım, hepsi çok heyecanlıydı. Size de ne mutlu ki böyle çocuklar yetiştirmişsiniz. O anlamda velilerimize de teşekkür etmek istiyorum. Şimdi e, Rüzgar Bey'e görevi emanet etmek üzere e, buraya davet ediyorum. Kendisine de bir çiçek sunmak istiyorum. Pardon. Tebrik ederim. Görevinizde başarılar dilerim.
Önemli bir basın toplantısındayız. Üyeleri geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan meclisin önemli üyeleri olarak sizleri de getirdik. Bu üyelerin aynısını siz de olmasınızı istiyoruz. Siz de o eski üyeler gibi durmanızı istiyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar, parlamenter sistemin güzel bir yanı da sizlerin oturduğu koltukta fikirlerini özgürce beyan etmesidir. Sizlerin fikirleri varsa da onları almak isteriz diye düşünüyorum. Sayın Başkanım, haddimi de aşmayayım. <laughs>
Turizm ile ilgili neler yapacaksınız? Her şeyi yapacağız artık. Düşündürme. Ballıca mağarasını canlandırabiliriz mesela. Yamaç paraşütü yapılabilir. Sokak hayvanları için kulübeler ve yeni me- yemler getireceğiz.
Ülkemizde bir deprem sorunu var. Bu deprem sorununu daha hafifletmek için neler yapılabilir?
Binaları iyi yapabiliriz mesela.
Çocukların e, zekasını falan geliştirmek için kurs açmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz tabii.
Özel bakıma ihtiyaçları olan çocuklar için ayrı okullar yapacak mısınız?
Yapabiliriz tabii.
Biz ilçemizde teknolojinin gelişmesini istiyoruz. Bunun için ne yapabilirsiniz?
Elimizden geleni yapabiliriz.
Türkiye'deki tüm çocukları eğlendirmek için ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Konserler geçeceğiz.
Evet. Bravo, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz herkese.
Bu imkanları sağlayan başkanımız için teşekkürler ediyoruz ve yeniden makamını alıyoruz başkanımızı.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Başkanlık sürecinde çok iyi cevaplar verdin. Tamam. Siyasi her şey tamam. <laughs> Bütçeye bakmadık. <laughs> İyi, tamam, sıkıntı yok. Halktan geleni halka geri verdik. Doğru mu?
Evet.
Herkese teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz. Evet. Burası e, belediye başkanının emaneti koltuğu. Buradaki e, sorumluluğun yukarıdakinden daha fazla. Çünkü buraya e, halkın kendisi bizatihi geliyor. Ya da birim müdürleri geliyor, amirleri geliyor. Ya da başka yardımcıları geliyor. Ama yukarıda sadece seçilmiş meclis üyeleriyle toplantı yapılıyor. Yapılan toplantıda aslında kararlar alınıyor. Bugün biraz böyle soru cevap gibiydi. Ondan farklı olarak şehir için alınan kararların en üst mercisi belediye meclisidir. Az önce orada misafirimizdi. Burada da başkan kendi iradesiyle ona verilmiş yetkiler dahilinde hukuk çerçevesinde, ahlak çerçevesinde halktan aldığını halka geri veriyor, irade koyuyor. Sizlere görevinize başarılar diliyorum Rüzgar Bey. Ben bugün yoruldum zaten. Ben müsaade istiyorum, gidiyorum. Var mı müsaade? Spor alanıyla ilgili e, söz vermeyeyim ama bir planımız var. Daha doğrusu iki planımız var. İkisi de kendi bütçemizle yapacağımız işler olmadığı için söz vermiyorum. E, bireysel hukukumuza dayalı iki ayrı söz aldık. Onları gerçekleştirebilirsek var.
Çocuklar için ücretsiz kütüphane yapacak mısınız?
Evet, yapacağız. Onun da vadesini ve yerini söylemeyeyim, o biraz sürpriz.